Kızım.
Ne ararsın be sen burada?
Lazım sana mühim bir şey söyleyeyim. O vakit söyleyemedim ama içimde büyük bir fenalık kaldı.
Bak fena bir hangi şey, uğursuz bir hangi şey söyleyeceksen hiç söyleme. Hay git buradan.
Kızım içimde fenalık yok. Para da istemem senden. Yeter ki sözümü dinle.
Hay ne söyleyeceksen birden söyle. Dinleyin.
Başında büyük bir dert var senin kızım.
Bak teyze. Ey gürmüşün doğru gürmüşün. Ama geç gürmüşün. O dert üldü.
Bu eve girme sakın. Sakın girme bu eve. Bu evde başına büyük bir bela gelecek. Kolsuz bir adam.
Duymuşsun kolsuz adamı. Korkacağım sanaysın değil mi? Dimitri üldü. Hay git şimdi buradan haydi.
Fena şeyler olacak kızım.
Git buradan.
Güzel güzlü kızım. Fena şeyler olacak.
Git buradan git.
Fena şeyler olacak kızım.
İyi rahatlayın. Korkularınız silinsin gitsin. Derin uykulara dalın. Uyurken öleceksiniz.
Ben geldim.
Mustafa.
Vahide. Vahide neden elinde tüfekle oturuyorsun?
Ben de bilmeyim ne yapayım.
Canım. Bir tanem. Neden ağlıyorsun? Ne üzdü seni? Söylesene Vahide, ne oldu?
Değil mi var idi o falcı karine gelmiş idi çingenelerle. De o karı geldi gene az evvel. Bu eve girme dedi. Bu. Dedi ki bu evde sana fena şeyler olacak dedi. O tek kollu adam gelecek sana fenalıklar yapacak dedi. Bilim mi? Hiç manası yok. Ama korkayım Mustafa. Gene de çok korkayım.
Korkma Vahide. Korkma. Hiçbir şey olmayacak.
Sen gördün mü ölüsünü? Saklanmışsın ki Dimitri'dir.
Öyle gözüküyor.
Saklanmışsın sorayım. Oydu değil mi Mustafa?
Babiçko, sen niçin gelmedin?
Efendim. Ben istemeyim düğüne gelen.
Niçin gelmezsin?
Ramiz?
Züla.
E, sen niçin hazır değilsin?
Ben gelmeyeceğim düğüne.
Gelmeyeceksin mi? Ana babiçkom niçin gelmey?
Vallahi ben de bilmem niçin gelmey. Ramiz.
Züla.
Sen ne oldu da birden böyle gelmesin düğüne, ne oldu? Ramiz, vallahi sen delisin.
Olabilir.
Allah Allah. E, hay gidelim, biz gidelim.
Olabilir.
E, hay gidelim.
Şimdi ben ne yapacağım? Ya kuyumcu Mehmet Efendi de gittiyse düğüne.
Haydi ana gidelim.
Namık, ince kaynanam ünden gitsin öyle değil mi?
Aferin Muri gelin, aferin. Düğüne gittik mi şimdi? Uslu oturacaksınız, terbiyeli davranacaksınız ki alem şaşırsın sizinle. Ha?
Merak etme kaynanacığım. Bundan sonra sen ne söylersen o olacak.
Aferin benim güzel gelinim ha.
Buyur ana.
Aferin benim çocuklarıma, aferin. Haydi şimdi.
Ya o değilse Mustafa?
Bilmiyorum Valide. Bilmiyorum.
Sonunda cezasını buldu komutan.
Öyle İlyas.
Oh, benim oğlum ne kadar yakışıklı oldu. Bak bakalım oğlum bana. Ne kadar güzel oldu.
Oy maşallah maşallah İsmenim. Eh, Hatice'm ben hazırım.
Biz de birden hazır olacağız.
Hatice bir şey soracağım. Bu kuyumcu Mehmet daha evvelden Fatma anama sevdalıymış öyle mi?
Hasan niçin durup durup aynı şeyi soraysın? otuz sene evvel imiş, otuz sene.
Çok değişik geldi bana bu hikaye, beni bile çok islendirdi. E sevda işte böyle bir şey.
Hasan bize ne oli ha? Ne oli bize?
Ay, sevdasından dönmüş olmasın?
Hasan, Babiçkom'un yanında da bile süre delirtir adamı oldu mu?
E, niçin konuşan Babiçkom'un yanında böyle? Ama dedim ya çok merak edeyim ben bu mevzuyu.
Hasan niçin karı gibi kurcalattırıyorsun? Kurcalattırma. Sana ne?
Ayıp oluyor ama Hatice'm.
Kurcalattırma o vakit Hasan.